Evet arkadaşlar, ÖSYM YKS kayıt sürecini başlattı. Şimdi bizler de nasıl kayıt yapacağız, nasıl kayıt yaptıracağız? Bununla ilgili videomuzu çekelim. Bir YKS adayı arkadaşlar, ÖSYM'nin kılavuzundan aldık bu veriyi, bu görseli. Eğer AİS kaydı varsa, yani daha önce üniversite sınavına, KPSS sınavına girdiyse eğer ve sistemde geçerli bir fotoğrafı varsa başvuru merkezine gitmeden kaydını yapabilir. Bu öğrencinin daha önceden kaydı yoksa, yeni TC kimlik kartı varsa arkadaşlar ve e-devlet şifresi varsa yine bu öğrencimiz ais.osym.gov.tr adresinden herhangi bir başvuru merkezine gitmeden tercihini yapabilir arkadaşlar. Yeni bir kimlik kartınız yoksa, e-devlet şifreniz yoksa, daha önce kaydınız yoksa ÖSYM'de mecburen bir başvuru merkezine gitmeniz lazım ama en azından kimlik kartımız ve e-devlet şifremizin, yeni kimlik kartımızın birçok arkadaşta olduğunu biliyoruz. Ve biz şu anda yeni kimlik kartı olan ve e-devlet şifresi olan, daha önce hiç ÖSYM başvurusu yapmamış bir öğrencinin adım adım başvurularını yapalım. Evet, osym.gov.tr adresine girdik. Burada e-işlemler bölümünden aday işlemleri bölümüne giriyoruz arkadaşlar. Şimdi aday işlemleri bölümüne giriş yaptığımız zaman bizim kaydımız şu anda ne yapıyorduk? Yeni kimlik kartı olan, e-devlet şifresi olan ve daha önce hiç başvuru yapmamış bir öğrencinin kaydını yapıyoruz. O yüzden buradan ne yapıyoruz? E-Devlet ile kayıt ol butonuna basıyoruz. Çıkan ekranda E-Devlet bilgilerimizi giriyoruz arkadaşlar. Ve artık başvuru ekranına geldik. Şimdi hemen bakıyoruz. Başvuru sürecindekiler. Başvuru sürecindekilerden arkadaşlar YKS başvurusu kısmına tıklıyorum. Şimdi tıklama yaptığım zaman başvuruya engel bir durum olduğunu söylüyor. Biz ilk defa sisteme kayıt olduğumuz için HES kodumuzun olmadığını söylüyor. Burada hemen HES kodu bölümü var arkadaşlar. Solda sol menüye geldiğimiz zaman HES kodu bilgilerim var. Buraya tıklıyoruz ve buraya geçerli bir HES kodu gireceğiz arkadaşlar. Ondan sonra bunu kaydettireceğiz. Dilerseniz HES kodunuzu hemen buraya kaydedip devam edelim. Evet, HES kodunu girdim ve yeni kayıt butonuna bastıktan sonra HES kodumun bu ekranda görüldüğünü hepimiz gördük. Artık HES kodu sistemde kayıtlı. Şimdi tekrar başvuru sürecindekiler kısmından YKS kaydına basıyorum arkadaşlar. Evet, artık bu noktadan sonra bizim kişisel bilgilerimiz geliyor ve burada sırayla şuradaki adımları sırayla dolduracağız arkadaşlar. Zaten birçoğu çok kolay doldurulması gereken yerler. Bu adımlardan sonra kaydımızı tamamlayıp ödeme işlemine geçeceğiz. Kişisel bilgilerimizi doğruladıktan sonra sonraki adım butonuyla adres iletişim bilgileri bölümünü geleceğiz arkadaşlar.
Adres iletişim bilgilerinde zaten nüfus müdürlüğünden çekilen bir adres sistemi var. İletişim bilgilerinizi buradan dolduruyorsunuz ve bir sonraki adımda eğitim bölümlerine geçiyorsunuz. Eğitim bölümünde ise açık lise öğrencileri için burada açık lise programına kayıtlı oldukları ya da mezun oldukları görülecek. Size ait olan eğitim bölümünü onaylıyorsanız eğer buradaki butona basarak sonraki adıma geçebilirsiniz. Şimdi burada sınavla ilgili sınava ilişkili bilgiler var. Öğrencinin durumu ve kodu. Şimdi bu öğrenci hangisini işaretleyecek? Açık lise öğrencileri bir orta öğretim kurumunun son sınıfında okumaktayımı işaretlemeleri arkadaşlar. Daha önce orta öğretim kurumu son sınıfında beklemeliyim ifadesini kullanıyordu açık lise öğrenciler ama bunu kullanmalarına gerek yok artık. Biz bunu kullanacağız. Eğer mezunsanız bir orta öğretim kurumunu bitirdikten sonra herhangi bir yüksek öğretim programına yerleştirilmedi mi seçiyorsunuz arkadaşlar. Daha önce bir üniversite kaydınız varsa da buradan uygun durumunuzu kendiniz işaretliyorsunuz. Bu öğrencimiz mezun olduğu için bir orta öğretim kurumunun son sınıfından mezunum ve yerleştirilmedim. Yani şurada bitirdikten sonra herhangi bir yüksek öğretim programına yerleştirilmedi mi seçiyoruz arkadaşlar. Sınav merkez tercihi. Sınav merkez tercihinde sınava gireceğiniz iki tane bölgeyi seçiyorsunuz arkadaşlar. Bu öğrencimizin adresi İstanbul'da olduğu için hemen İstanbul'la ilgili bölgeleri arıyorum. Bir tanesini şu Başakşehir bölgesini seçeyim. İkincisini de yine İstanbul'u buradan arattıralım. İkincisi için de yine yakın bir bölgeden Eyüp bölgesini seçelim. Şimdi geldik 5. bölüme. 4. bölümde TYT Sosyal Bilimleri ile AYT Sosyal Bilimleri testinde din kültürü ve ahlak bilgisi sorularını veya ilave felsefe sorularını cevaplandırma durumu. Şimdi siz eğer lisede din kültürü ve ahlak bilgisi dersi aldıysanız şuradaki oktan orta öğretimde din kültürü ve ahlak bilgisi dersini aldım demeniz yeterli arkadaşlar. Böyle bir durumu olan öğrenciler var. Yani din kültüründen muaf olan öğrenciler var. Bu öğrencilere din kültürü soruları sorulmuyor. Felsefe soruları soruluyor. Dolayısıyla biz burada bir numarayı işaretlediğimiz zaman biz din kültürü derslerinden yine TYT, AYT'de karşımıza soru gelecektir. Yabancı dil bölümünü YDT sınavına girecek öğrenciler dolduruyor. Eğer YDT sınavına girecekseniz, yabancı dil sınavına girecekseniz ayrı olan oturuma buradan dilinizi seçiyorsunuz. Ama sadece TYT, AYT'ye girecek öğrencilerin bu bölümü işaretlemelerine gerek yok. 2021 TYT puanını kullanmak isteyen öğrenciler. Siz 2021 yılında da sınava girdiniz ve TYT'den 200 puan üzerinde aldınız. Eğer bu puanı kullanmak istiyorsanız bu seçeneği işaretliyorsunuz. Ama kullanmak istemiyorsanız ya da böyle bir puanınız yoksa işaretlemeden geçiyorsunuz. Son olarak buradaki kılavuz koşullarını okudum ve kabul ediyorum deyip sonraki adıma devam ediyoruz.
Şehit gazi yakınlığı olanlar zaten burada muafiyetlerini bildiren bilgileri ÖSYM'ye belgelerini veriyorlar. Burayı geçiyorum arkadaşlar. Sonraki adımda girmek istediğiniz oturumlar var. Biliyorsunuz 3 tane oturum var. TYT, AYT ve YDT. TYT sınavına herkes girecek arkadaşlar. Bunun kaçarı yok. AYT sınavına 4 yıllık üniversite tercih etmek isteyenler girecek. YDT'de yine yabancı dil bölümleri tercih etmek isteyen öğrenciler girecek. Öğrencimizin sadece TYT sınavına gireceğini biliyoruz. Ve bu öğrencimiz için sadece TYT işaretliyoruz. Bakın burada ücret bölümü de var. Sadece TYT'ye gireceği için bu öğrencimiz ödeme sayfasında TC kimlik numarasıyla ödeme yaparken öğrencimizin karşısına 115 TL'lik bir ödeme çıkacak. Dolayısıyla siz iki tane oturum seçerseniz 230 TL çıkacak karşınıza. Ben bu bölümde bu öğrenci için sadece TYT'yi işaretliyorum ve devam ediyorum. Sağlık durumu, herhangi bir engel durumu olan öğrenciler için burada doldurulması gereken bölümler var. Genel itibariyle burası bu şekilde olacaktır ve sonraki adımda artık kaydımızı bitireceğiz. Evet, sonraki bölümde, en son bölümde başvuru işleminiz henüz tamamlanmamıştır. Başvurunuzun tamamlanması için başvuru kontrol ve ön izleme butonuna basıp açılan pencerede başvuru bilgilerinizi kontrol edip onaylamanız gerekmektedir diyor arkadaşlar. Onaylama yaptıktan sonra kılavuzda belirtildiği şekilde ödeme yapmanız gerekmektedir diyor. Ben şimdi başvurumu kontrol edip ön izleyeceğim arkadaşlar. Bu butona basıyorum. Zaten eksik bir bilginiz varsa karşınıza çıkacaktır. Bakın buraya cep telefonu bilgisi zorunludur diyor. Ben hemen buradan adres iletişim bölümüne gelip buradaki cep telefonu bilgisini dolduruyorum arkadaşlar. Evet, cep telefonu bölümüne geldim. Cep telefonu değiştirdim ve tekrar başvuru kontrol ön izlemeye basıyorum. Başvuru ön izleme bölümünde doldurduğum bütün bilgiler karşıma çıkıyor arkadaşlar. Bu sayfayı aşağıya doğru indirip dikkatle inceliyoruz. Bilgilerimizde herhangi bir yanlışlık var mı diye. Adresimizde, telefonumuzda, öğrenim bilgilerimizde. Eğer bu bilgilerde herhangi bir değişiklik yoksa arkadaşlar onayla butonuna basarak artık başvurumuzun önemli bir kısmını halletmiş oluyoruz. Başvuru için başvuru işlemi ÖSYM bildirilmiştir ibaresini gördük. Artık bundan sonra yapmanız gereken tek şey arkadaşlar ödeme yapmak. Ödeme yapmak içinse odeme.osym.gov.tr adresini kullanabiliriz. Şimdi burada tekrar başvuru kayıtlarını görüntüleyebiliyorsunuz. Bilgilerinizde tekrar değişiklik yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Geldik ödeme bilgileri bölümüne. Ödeme bilgileri bölümüne tıkladığımız zaman ödememiz gereken ücreti görüyorsunuz arkadaşlar ve karşısında da ödenmedi ibaresi. Ödeme için ödeme noktaları vasıtasıyla ödeme yapabilirsiniz. Ama evinizden çıkmadan kredi kartı ile banka kartı ile ödeme.osym.gov.tr adresinden ödemenizi yapabilirsiniz.
Buradan başvurunuzu, sınavınızı seçtikten sonra TC'nizi gireceğiniz zaman arkadaşlar sizin başvuru yaptığınız oturumları karşınıza çıkartacak ve borcunuzu karşınıza çıkartacak. Biz az önce başvurusunu yaptığımız öğrencinin TC'sini girelim ve bakalım ödemede borç 115 TL görünüyor mu? Evet, öğrencimizin TC'sini girdiğimiz zaman bakın ödeme bölgesinde öğrencinizin isminin ilk harfleri ve borcu çıkıyor. Öde butonuna basarak ödeme ekranına geçebilirsiniz. Evet, burada kart bilgilerini, kredi kartı bilgilerini yaptıktan sonra, girdikten sonra gönder butonuna basarak kredi kartıyla ödemenizi tamamlayıp başvuru işleminizi tamamlayabilirsiniz arkadaşlar. Siz ödemenizi tamamladıktan sonra ödeme durumu ödendi. Yeşil bir tik işareti alacak ve başvuru işleminiz tamamlanmış olacak arkadaşlar. Biliyorsunuz 7 Mart'a kadar kayıtlar devam ediyor. 7 Mart'a kadar herhangi bir büroya gitmeden kaydınızı yapabilirsiniz arkadaşlar. Hepinize önümüzdeki sınavlarda başarılar diliyoruz.